Okay, let's go.
Merhaba, uzay meraklıları. Bugün evren hakkında üç bilgi öğreneceğiz. Bakalım hangisi gerçek, hangisi tahmin? Bir çay kaşığı nötron yıldızı maddesi yaklaşık bir milyar ton ağırlığa eşittir. Ancak bu doğrudan ölçülmüş bir gerçek değil. Bu bilgi, nötron yıldızlarının yoğunluğuna dayanarak yapılan bilimsel bir tahmindir. Işık yalnızca bir saniyede dünyanın çevresini yedi virgül beş kez dolaşabilir. Bu kez durum farklı, ışık hızı kesin olarak ölçülmüş bir gerçektir. Evren sürekli genişliyor. Galaksiler birbirinden uzaklaşıyor ve bu da kırmızıya kayma ölçümleriyle kanıtlandı. Yani bu bilgi, doğrudan gözlemlere dayanan gerçektir. İşte üç bilgi daha öğrendik. Sizi en çok hangisi şaşırttı? Yorumlara yazın. Ve yeni bölümler için abone olmayı unutmayın.
Okay, let's go.